E burada kapı vardı ya.
Emin misin Saniye Ana?
Evet yavrum, eminim ya. Allah Allah, burada kapı vardı ya.
Haklı. Buranın ardı boş. Sesi dinleyin.
Ya adam kapıyı komple kaldırmış, sıva çekmiş. Yani buranın ardı kapıydı bileyim ben ya.
Nasıl yani? E niye kapıyı kaldırmış?
Bu oda cezalı da ondan.
Cezalı oda mı? Neden?
Boş ver, ben onu sonra anlatırım. Ama şimdi bizim bir çözüm bulmamız lazım gelir ya. Ne yapacağız?
Ya inanmıyorum ya. Bu kadar gaza geldik. Geldikten sonra duvara tosladık.
Dur. Bulacağız bir yolunu. Saniye Ana. Sen şöyle bir etrafa baksana. İşimize yarar bir şeyler var mı? Yani şurayı kırmak için.
Doğru söylüyorsun kuzum. Vallahi ben giden bakam da geleyim. Sonuçta ben sizi o kadar heyecanlandırdım yani. Hevesinizi kursağınızda koymam. Ben giden bakam geleyim, tamam mı yavrum?
Şey, e, büyük ışıldak.
Oy kurban olam, tamam sizde kalsın. Al sen bunu. Bana da onu ver. Buna tut ki. Ha, haydi. Kendinize iyi bakın.
İskender, bir planın var galiba.
Geri çekilin biraz.
Yürü be İskender!
E, Elif, ne yapıyorsun?
Hiç şey, sıva parçası vardı da attım gitti. Biz ben diye baktım ama yokmuş.
Geldim ben geldim ha bunu bul. Ya duvarı kırmışsınız ya.
Bu Rafet malzemeden kaçmış. Yoksa nasıl kıracağız duvarı?
Oh! Mavi orada türlü türlü dolaplar çevirsin. Siz burada keyif çatın.
Bir şey oldu değil mi? İskender kesin bir şey yaptı. Biliyorum abi.
Ay öf! Başlama yine. Arkadaşlar, Mavi Ay kayıp diyorum size.
Nasıl ya? E ben bu sabah onları okula gelirken gördüm.
İşte sorun da bu. Herkes onları okula giderken görmüş ama sonrasını bilen yok. Okuldan çıkmamışlar ama okulda da değiller. Nerede bunlar? Nerede?
İşin garip olan tarafı ise Saniye Ana da kayıp.
Bir dakika, bir dakika. Ben Mavi'nin nerede olduğunu biliyorum.
Mavi Ay şu an burada.
Burada derken?
Burada yani. Bu odada. İskender'in yardımıyla görünmez oldular ve dün akşamın intikamını alıyorlar.
Yok yok. Sakin olacağım. Sinirimi Mavi'ye saklıyorum. Bana bakın. Birazdan dersler başlayacak. Sakın gözünüzü üstlerinden ayırmayın. Derse geleceklerdir herhalde. Ne çevirdiklerini öğrenmek istiyorum.
Tamam. Sen merak etme. Ne çevirdiklerini öğreneceğim.
Burası neymiş böyle ya?
Ya. Çocuklar işte burası cezalı oda. Ya hiç değişmemiş ha. Ecicik tozlanmış emme olsun ya. Biz burayı iki temizledik mi cillop gibi olur kızlar.
Temizleriz tabii. Vallahi temizleriz. Çiçek gibi yaparız burayı ya. Ben bir sürü çiçek alırım buraya. Çiçek getiririm. Ya çok güzel olacak ya, çok güzel olacak.
Ya bir şey diyeceğim. Şu cezalı oda meselesini artık anlatsam mı?
He. Anlatam çocuklar. Şimdi beni can kulağıyla dinleyeceksiniz emme.